Genç arkadaşına iki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar yoluma devam edeceğim. Veya uzun zaman gitmeye devam edeceğim. Yani orada durmayacağım bulana kadar. Bir şey arıyor kesin.
Ha bir dakika. Musa genç yardımcısı. Genç yardımcısı ne demek? Sanki <laughs> Musa'nın bir efendim kalemi vardı, bir de yardımcısı vardı. Bunlar da anlamında mı? Yoksa Musa'nın hayatını üçe ayırıyor Kur'an. Birisi gençlik dönemi, birisi sorgulama dönemi, birisi de nebilik dönemi. Bunları yakalamak lazım. Musa genç yardımcısıyla iki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar ifadesini kullandığında iki deniz ne? Kur'an'da deniz kelimesini iki anlamda kullanmış. Birisi şu su kütlelerinin toplandığı denize deniz demiş. Birisi de dünya hayatına ve ahiret hayatına da deniz demiş. Yani iki denizin birleştiği yere kadar bir yolculuk yaptığı ifadesini kullanırken ölüme kadar bu hayatı sürdürmek için bir hayal etti. Böyle bir tasavvurda bulundu. Ölüme yaklaştığında, yani ölümü gelince devam edelim ayetleri. Şu anda Kur'an zaten kendi kendini açıklıyor.
İkisinin arasının birleştiği yere ulaştıklarında o bence ölüme ulaşmadı. Çünkü oraya ulaştılar. Orada kurtlarını unuttular. O da denizin derinliklerinde doğru yolu kendini buldu.
Ha, orada iki denizin birleştiği yer, yani burada elbette ölmediler.
Yolunu tuttu.
İki denizin birleştiği yere arayın, inceleyin. Kur'an'da bir dünya hayatı var, bir de ahiret hayatı. Bunlar hep Kızıl Deniz, bilmem Akdeniz, bilmem bir şeyler söylemişler. Bunlar doğru değil benim anladığıma göre. İşte insan hayatı boyunca ne yapıyor? Ölünceye kadar bir hayat sürüyor. Bu gençken bunu düşünüyor. Hani İbrahim'e ona göklerin ve yerin melakutunu öğretiyorduk ifadesi kullanıyor da aynı ifade son Nebi Resul'de de var. Aynı ifade Musa'da da var. Ve devam ediyor. İki de balıklarını unuttular. Ne demek balık kelimesi? Balık ya, haydi biz ölüme geldik, yaklaştık. Peki biz ne götüreceğiz ahiret hayatına? İşte balık kelimesi, yemek kelimesi, azık kelimesi Kur'an'da genelde hep iki anlamda kullanmış ama genelde ahiret aleminde yiyecek anlamında kullanmış. Mesela bir ayet örneği vereyim size.
Bakara suresi 259. ayette hani görmedin mi o adamı? Köhne bir beldeye gelmişti de Allah burasını nasıl diriltecek demişti. Biz de onu oracıkta öldürdük, 100 yıl ölü bıraktık. Burada oracıkta öldürdük kelimesi orada hayati fonksiyonlarını yitirmiş anlamında değil, vahye karşı gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri mühürlenmiş anlamında 100 yıl yaşadığı halde kör ve sağır olarak dolaştı anlamında. Sonra dirilttik. Bu dirilme ahiret aleminde başka yok. Çünkü Enbiya suresinin 95. ayetinde diyor ki Allah, dünya hayatında ölen, yani ölen bir kişi asla geriye dönmesi mümkün değil. Buna helak anlamında da kullanmış. O zaman insanlar öldü mü dünyada dirilmez. Hep bunu üzeyrini şey olarak anlatmışlar. O doğru değil. Orada diyor ki azığına bir bak, taptaze. Hani onların boynuna kitabı doladık ve ufak tefek ne varsa hepsini yazılmış ifadesi kullanıyor. Bir de dabbe diyor. Dabbe insanların kalbinden geçenleri ve ertelediklerini bile kaydeden kamera kayıt sistemi olarak iki belge koyuyor önüne. Kur'an hep ikişerli anlatıyor olayları. Orada iki tane belge, işte onlar dediler ki biz Allah'a şimdi inandık, inanmadığımız ahiret alemine inandık. Bizi tekrar başka ayetlerde anlatıyor bunu. Bizi tekrar başka, yani dünya hayatına gönder. Gönder de senin istediğin şekilde sana kulluk yapalım. Girin cehenneme. Bak orada eşeğine bir bak. Nasıl ona etki yediriyoruz. Eşek kelimesinin ne anlama geldiğini bildiğimiz hayvan anlamında eşeğe değil, şu kitap yüklü merkepler diyor Cuma suresi 5. ayette. Yani şu beden o emaneti yüklendi fakat onu o emanete ihanet etti diyor. Onu anlamadı, ona kulak vermedi, ona duyarlı olmadı mesajı veriyor. Ha devam edelim şimdi. O zaman oradaki
Ben bir parantez gireyim şöyle metot açısından. Ben yani süzme bir bedevi gibi anlıyorum okuduğum.
efendim
Yani bir bedevi, süzme bir bedevi. Ne görürsem odur anlamında. Zahiri yani. Kelimeleri o arkasındaki anlamlarla değil de, sembolik değil de sanki yaşandı, edildi, bir tiyatro sahnesi okuyormuşum gibi.
ya, yok devam edelim.
Hatta tiyatro demeyelim de tiyatroyu tamam.
O zaten meydan, o devam edelim. O meydana çıkar zaten şimdi.
Tiyatro demeyelim de bu yaşanmışlığı tamam. Canlı yayında sanki Allah naklediyormuş gibi, anlatabildim mi?
He.
Canlı nakil. Epey bir mesafe aldıktan sonra bakın bu iki denizin yere varmışlar.
He.
Ya ölümle hayatın birleştiği yere dediğiniz gibi.
He.
Ondan sonra devam etmiş.
Epey bir mesafe aldıktan sonra genç arkadaşına çok yorulduk. Haydi ertesini getir dediler. Yani kurdu.
Neyi getir dediler?
Yemeğimizi getir dediler. Hani balık kaybolmuştu ya onu işte. Ertesi günkü yemeğimizi getir dedi.
Ha, yemek işte, yemek kelimesi.
Getir dedi. Balığımızı getir dedi.
Yani biz gideceğiz haydi ölüme. Öldükten sonra biz ne yiyeceğiz orada? Yemek kelimesini bir iki anlamda kullanıyor Kur'an. Yani birisi şu yediğimiz yemekler. Kur'an'da yaklaşık 22-24 yerde bu yemek kelimesi geçer. Birisi de ahiret aleminde azık, yemek anlamında kullanmış bunu. İşte devam edelim ayeti. Oradaki yemeğimizi unuttuk ifadesi kullanırken
Şu işe bak.
Ali Rıza Bey, çok özür dilerim.
efendim
Burada geminin delinmesi ya da duvar olayı bir sorun değil. Ya da balığın ne olduğu. 80 ve 81. ayette sıkıntı var. Çocuğun öldürülme gerekçesi.
yok zaten bunlar açıklanırsa onlar da açıklanır.
Onların izahı.
İsterseniz oraya geçelim. Bunlar da bir sıkıntı yoksa. Bunlar ben geniş geniş anlatmaya çalıştım. Ha, o ayeti okuyalım. 80. ayeti okuyalım o zaman.
Yani orada sorun çocuğun öldürülme gerekçesi.
80. Ha.
Ha,
Mansur Bey, ben de anlattıklarınız onu izah et.
Şimdi o zaman olaylar zaten oldu bitti. Hızır'ın cevaplarına geçelim.
Evet.
Hatta diğer cevaplarına da bakmayalım. Direkt çocuğa olan cevap.
74 okunabilir.
O çocuk
74, 88.
ise şimdi çocuk cevap verecek. O çocuk ise o çocuğun annesi babası inanmış kimselerdi. Müminler. Küfrü sürmetu ettik.
yok Selim Hocam.
Farklı değil, orada yanlış Haşiyeti.
Önce şunu kavramak lazım. Bak orada şunu kavramazsan zaten bunlar hep çöpe gider.
Şu an.
Müsaade ederseniz orada döndüler geriye diyor. Yani 65. ayette bir kulu bulduk. Katımızdan bir kulu gönderdik diyor. İfadeye bak. Katımızdan bir kulu gönderdik. Acaba bu kul bir Nebi Resul mü, Hızır İlyas mı? Yoksa bu kul nedir? Bunu biz yakalayamazsak bu ayetleri ne söylesek ne anlatsak boşuna gider. Oradaki kul bak,
Ben diyorum şarlatan palavracının tekidir.
hayır hayır öyle bir şey olur mu?
Buyurun.
Ben bunu kendi isteğimle yapmadım. Bu Allah'ın emri diyor sonunda. Bak şunu yakalamak lazım. İki Resul'den bahsediyor Kur'an.
Evet.
Birisi Hac suresinin 75. ayet-i kerimesinde Allah meleklerden de insanlardan da Resuller seçer.
Yani o zaman bir meleklerden Resuller var, bir de insanlardan Resuller var. Eğer bu bir çocuğu öldürdüyse, gemiyi delip bütün insanları boğduysa, efendim o zaman bu nebi olan Resul olması mümkün değil, insan olması da mümkün değil. Öyle bir şey olamaz. O zaman buradaki kul diye bahsettiği bizzat hayatın ta kendisi olması lazım. Yani iki yasa var. Birisi evren yasası diyor ki Allah, gözlerinizi göğe çevirin, derinden derine izleyin, o gözler çarpıklık ve çelişki bulamamaktan baygın olarak geriye döner diyor. Bir ayette de diyor ki, eğer bu Kur'an Allah'tan değil de insanlar tarafından ortaya konulmuş bir kitap olsaydı içerisinde bir takım aykırılıklar bulunurdu diyor. Bunu da ikisini de bir araya getiren ayet Allah'ın gönderdiği vahiylerle Allah'ın yarattığı evrendeki yasaların tam bir mutabakat içerisinde olan din Allah'ın insanlara sunduğu din. İşte fıtrat dini, Hanif dini, İbrahim dini budur. Dimdik ayakta duran din de budur. Allah'ın yaratışında değişiklik bulamazsın. O zaman buradaki çocuğun ölmesi, adamı <laughs> öldürmesi, efendim geminin delinmesi hep Kur'an'da hayatta ola gelen şeyler.
Amen.
Bir insan ölüyor, bir çocuk ölüyor. Bunun sebebi nedir? Onu soruşturuyor Musa. Onu anlamaya çalışıyor. Hani orada sorma ifadesi kullanıyor ya. Maide suresinin 101. ayeti kerimesinde sorma, sordu da onlar inkar ettiler. Yani neyi sorma? Yani olayların iç yüzünü kavrayıncaya kadar, anlayıncaya kadar inkar etme anlamında kullanıyor. Musa da inkar etmiyor.
Devam et.
Anlayıncaya kadar ama sorgulamaya devam ediyor. Ve ondan sonra bak orada devam ediyor.
Niye? Benim gözümün önünde bir çocuk öldürülecek.
Efendim.
Ben susarsam dilsiz şeytan olurum.
Yok orada çocuk öldürme olayını ya trafik kazasında bir çocuk ölüyor. Efendim hastalıktan bir çocuk ölüyor.
Yok.
Efendim bir yerden düşüp bir çocuk ölüyor. Misket bombalar altında bir çocuk ölüyor.
Ama benim o aynı değil.
Bunların hali ne olacak? Bunu anlatıyor Kur'an. Yani bunlar öldükten sonra ne bok yiyecek affedersin. Bunu anlatıyor ya.
Çocuk, gözümün önünde bir çocuk öldürüldü.
Ben kapatıyorum arkadaş, özür diliyorum. Bak sen konuşurken ben ağzımdan bir ses çıkardım mı?
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Kapatıyorum ben arkadaş, özür diliyorum. Burada bir video sohbetini sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı üzerinize olsun.